İyi akşamlar efendim. Ben hazırlandım. Gezmeye gitmeye hazırım. Arkadaşlarımla bu akşam oturacağız. Dediğim gibi yarın da ev bakmaya gidiyoruz. Arkadaşımın evini göreceğiz. Yarın da yine günüm var. Yine arkadaşlarla görüşeceğiz Allah izin verirse. Bu sefer konservatuvar arkadaşlarım bildiğiniz gibi. Elif'im de gelecek inşallah. Elif'imi de götüreceğim. Neyse ben yine oralardan çekim alabilirsem. Biraz daha çekeceğim canım.
Çok merak ediyorum.
Evet sergilerimiz böyle hep beraber bir aradayız.
Sergini aç.
Yok mu?
Ne?
Çelik
Kalan bu elimizde.
Hep seçiyorum değil mi?
Buna bir şey kalmamış.
Ben geçen başım çok ağrıyordu. Bunun aynı renginden var Seleme. O küçük büyüğü var.
Ne diye
Bunlar mı var sadece gerçekten? Ya Nübe abla?
Çoğu Çoğu bitmiş bacım.
Bitti.
Evet,
Şey ben bu bohça
Şey o muhasebeden.
Bohçacı geldi hanım.
Hadi oturdu öncelikle.
Oradan var.
Ama çok şık.
Onu yazdım.
Aynen.
Bu satılık değil, bu benim benim.
Onu niye alıyorsun?
Herkes gözünü ona dikti evet.
Neyse ikinci elden
Kız göremiyor.
Ay bize çektin mi?
He.
Dolaba gerek yok, burada satılır.
Ne var burada canım?
İlk önce herkes buna dalıyor çünkü.
Az durma sesini önce.
Yok, ben bilmem.
Onun sahibi var.
Siyah yok, ben saçıma düşündüm ben.
Kim? Hayır, siyah takma, renkli. Bu kimin kız? Bu kimin?
Yok alabilir, şey yapabilirsin.
Krem. Al onu.
Senin kızın nerede?
Ay vallahi o güzel Ceyda. Tam senlikmiş.
Nübe abla yok mu? Ben verdiğim bir şey.
Azıcık da şey, şeker, çok azıcık şeker.
O incesi herhalde.
Senin sayfana atıyor mu?
Sana bir şeyler attı mı?
He attı.
Çok güzel takıları var ondan.
Ben Çekmedim ya.
Onlardan bul. Takıma kalktı mı dün?
Yok atmadım. Sara susar mısın? Şomarı yiyeceksin ha.
Bak adamı söyledim.
Eve gidelim ağzını burnunu dağıtır. Ben sana öyle mi öğrettim? Ha? Elin yanında.
Misafirlikte yapma.
Misafirlikte yapma böyle şeyler bak. Terbiyesiz.
Benim lokuma dedi.
Ha, evde sanacak ki bu kıza bir şey almayanız. Kız değil mi? Aynen yok mu?
Abriyim
Ben Ben resmi görürüm Evet o güzel.
Ben sana söylerim. Az bakayım.
Ben o benim de
Evet arkadaşlar.
Eklenmeyin ki.
Niye? Kim eklenmiş?
Engelledi mi beni ne bok yediyse?
Evet kız evinden de görümce.
Kız evinden bir gerdan. Görümce görümce.
Nasıl oldu kız?
Çok güzel oldu.
Çok yukarıdan Takayım
Çok yukarıdan yukarıdan.
Az bir, bir basamak yukarı çık. Sen de bunu tak, boş durma.
Ama Burcu şeyde başka bak
Az ben de. Evet canım, böyle nasıl oldu? Çok güzel.
Bilemedim bak.
Beter güzel.
Ana, benim kız olsa oraklarlıklara saldıracak kesin.
Alsana bir tane kızına.
Kız atayım bir tarafa diye.
Hediye al ya.
Bunlardan mı kitlesem acaba?
Elemanlara hediye al ha.
Kız utanmadılar da benden magnet istediler he.
Az tokaları buraya da gönderin bir bakalım.
Başka şey
Ben personelin bir tanesi Giresun'da okumuş biliyor musun üniversiteyi?
Evet arkadaşım dibek kahvesini yapmış. Ben dibek istedim.
Yine de ellerine sağlık.
Ellerine sağlık yavrum, gayet güzel.
Hacı.
Kahve faslına geçtik.
Yarın akşam iyisini siz de içerim.
Hayırlı cumalar sevgili dostlarım. Bankaya geldim ben kredi ödemesine. Şöyle etrafı da bir göstereyim istedim. Bakın. İnşaat durağı tarafında. Harika buraların manzarasına zaten hep bayılmışımdır. Bekliyoruz sırayla bakalım. Alacakları zamanı bekliyorum. Evet arkadaşlar, biz bu akşamki gezimizi kızımla beraber gideceğiz. Gel bebeğim gel. Evet. Arkadaşım bekleyecek. Kızım şuradan yüz bir arada. Bim demedim çünkü. Kızımla beraber bu akşam geldi kızım bugün. Yok, yüz bire gidiyoruz. yüz bire kızım. Çok mutlu benim kızım canım.
Anne sen şu an mı video çekiyorsun benimle?
Evet, senle çekiyorum şu anda.
Sabahtan beri niye çekmiyorsun?
Sabahtan beri ne zaman çekecektim? Sen kaçta geldin?
Öğlende.
Aşkım. Emine teyzen gelmiştir. Arkadaşım Eminem var.
Gelmemiş.
yüz birin oraya gelecektik. yüz bir bir tarafta. Hemen şimdi çıkarız. Oradan da kızlar bizi bekliyordur. Bir gece gitmiştim hatırlayın. Bunu beni götürmedin diye çok kızmıştı. O başka arkadaş çevremde. Ee, iş yerinden. Şimdi bu da konservatör ekibimle. Oturacak benim kuzucuğum.
Ben pide yiyeceğim.
Evet. Benim kızım pide yiyecek.
Yanıma beş lira aldım.
beş liraya pide mi yedin? <laughs> Çok zengin benim kızım. beş lira almış yeter.
Hadi bir Söyle mi?
beş lirası var. Ne oldu?
Babaanneme ilk geliyordum ya.
Evet.
Hani.
Gel bakalım.
Hani ilk geliyordum ya.
Gelmiş mi?
Orada ne oldu?
Ne oldu?
Söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Güzelliğimden dolayı beni, beni yanına çağırıp dürüm verdiler.
Ay, yerim ben seni.
Yani
Bak. Anam yerim ben seni.
kendi elleriyle.
Görüyor musun? Çok tatlı kızım benim tabii ki haklısın. Aa, geliyor Emine teyze.
Amini, Amini, Amini.
Çiğdem'le mi geliyor?
Amini.
Yok, o da yeğeniyle gelirmiş. Evet, o da yeğeniyle geliyor. Ama yok, yeğeni değilmiş kız, yanılmışım. Evet, size şu manzaraları göstererek gideyim. Heh.
Buraya her geldiğimde biliyorsunuz bu çekimleri yapıyorum.
Anne.
Ne oldu kızım?
Beni çek.
Seni çekiyorum zaten.
Yo, çek.
Kızımı çekecekmişim. Az değil az. Az değil. Süste de birinci. Bak. Ay. Çok güzel. Ben de başlayayım, bir tane spiker vardı. Çok güzel, çok güzel diye gidiyordu. <laughs> Her yer harika. Aklıma bir spiker geldi. Emine. Soru soruyordu sokakta da çok güzel, çok güzel diye gidiyordu. Ben de aynı. Buralar çok güzel. <laughs> Bayıldım, bayıldım. Harika ya.
Ben Göktuğ'u çok
Yazın gelemedik doğru gezmeye. Sahile doğru düz şuradan şurası yolumuz.
Anne Göktuğ'u ben çok özledim.
Ne?
Ben Göktuğ'u çok özledim.
Gelmiyor daha ki.
Neden?
Bilmiyorum.
Anne o diğer yazda gelecek.
Benim kızım Göktuğ'u özlemiş.
Anne o diğer yazda gelecek.
Tamam. Belki evet o yazda gelir. Ben Emine seni arıyorum. Ha buradan gidelim gelin. Havadan çıkarız mı? Öyle mi gidelim? Daha iyi, gel gel. Gel gel. Ay.
Anne şurası mı?
Hayır hayır. Geldik bir kere daha kızım. Ben yemeği yedim. Şu kıza pide ısmarlayacağım. Çay içerim. Kızım yesin içsin. Çocuğumu severim ben. Evet. Geldik. Doğal park. Yavaş. Nereye gidiyorsun kendi kendine? Elif Su. Heh, biliyor ya orayı. Koşa koşa içeri giriyor. Bak bak. Az değil az. Buranın sayıkladı geçen seferde. Ağlaya ağlaya. Ben, ben de gideceğim, ben de gideceğim. Ha getirdim işte. Kızlar gelmiş.
Nasıl takacağım onu sen?
Çiğdem Hacer Nuran kaldı.
Zehracığım. Teşekkür ederim hayatım. Alkış yok mu?
Alkış, alkış, alkış. Evet, güle güle kullan. Sağlıklı günlerde kullan.
İnşallah iyi günlerde, bol altınlı günler olsun.
Evet.
Ay altınım oldu ilk defa arkadaşlar.
Ya benim bu ikinci olacak.
Ağlayasım var. Ay canım.
Doğum günümde yine altın alacak konuyu.
Çok perişanım, kapat.
Evet, biz erken kalktık kızımla. Uykusu geldi benim kuzumun. dokuzu geçiyor. Biraz oturduk, sohbet ettik.
Çünkü benim dokuz, benim uyuma saat benim okul uyuma saatim dokuz devre alışmışım, ne yapayım?
Olsun, git de yatalım hemen. Sen yatarsın, ben biraz daha oturuverir yatarım.
Evet, güzel bir akşam geçirdik arkadaşlarla. Çok fazla bir çekim almadım. Rahat olmaları için. Ah, şükürler olsun.
Bugün sabah evde temizlik yapıyoruz.
Evet. Yarın kızım odasını toparlayacak. Benim de işlerim var.
Neden?
Yarın sabah işte. Cumartesi günü işe gitmeyeceğiz ya erkenden.
Anne, misafir, misafir mi geldi?
Biraz uyuruz. Yo. Evimizi temizlerken yine misafir gerekmez ki aşkım. Evimizi toparlarız. Canımsın. Kızım bana yardımcı oluyor her zamanki gibi. Çok severim ben kızımı.
Çünkü ben temizlik yapmayı da seviyorum.
Evet, benim kızım büyüsün. Annesine çok güzel yardımcı olacak, değil mi aşkım?
Çünkü ben cam siliyorum, yer siliyorum, yeri süpürüyorum.
Görüyor musunuz? Maşallah benim kızıma. Yerim ben kızımı. Of, pis kokulu.
Fotoğrafta biraz annemi öptüğüm için yamuk mamuk çıkmış olabilir.
<laughs> Yok, güzel çıkmıştır. Resim, ay düşüyordum kızım.
Allah!
Fotoğraf çektirdik de kuzucuğum kucağımda.
Anne az önce elimi kırdı.
Beni, beni öpe öpe bir gitti. Kızım benim özlemiş beni.
Anne elimi kırdın, elimi kırdın, elimi kırdın.
Onu anlatıyor. Niye? Aşkımsın ya sen benim. Benim kızım artık bana arkadaş gibi geziyoruz.
Babaannem de bu kadar.
Babaannesiyle iki gün gezdiler.
Evet.
Kuzucuğum benim.
Ama daha mutlu oldum onda.
Oo, severim.
Çünkü internetsiz ben yaşayamıyorum.
Ya. İnternetsiz kızım yaşayamazmış. Evde internet var ya.
Sabahları, sabahları internetsiz yaşıyorum.
Başını ört kızım, soğuk biraz herhalde.
Akşamları internetli yaşıyorum. Benim hayatım böyle bulanacakta.
Değil mi?
Ha.
Evet. Evet arkadaşlar, böyle biraz kısa bir vlog gibi olacak.
Anne az önce sen neden düşecektin?
Vlog da değil de ayağım takıldı oraya.
Taşı mı?
Video olacak ama olsun, bugünlük de böyle olsun.
Bir şey diyeceğim.
Dün akşamki gittiğimde çektim.
Bak anneme videoyu kapattım. Bir şey söyleyeceğim, ayıp olmasın.
Benim kızıma babaannesi kızmış da onu anlatıyor çocuğum. Ayağa takılmış. Düşüyormuş evin içinde. Oh.
Düştüm.
Evet. Onu kızdığı için.
O zaman yanlış ya şu parmağım kızarmış minnacık. Bak şu parmağım kızarmış.
Oy yerim çocuğumun parmaklarını. Ne yapsın çocuğum?
Bir şey diyeceğim. Böyle babaannemin huyu var. Ha, söyleyeyim mi?
Hmm. Çok şikayetçiysen. Buyur.
Bak. Babaannem yalancı bir insan.
Niye yalancı kız?
Ee,
Ne dedi?
yalancı hem de
Sana nerede yalan söyledi ki?
yalan bana söylemedi ama biraz bir iki tane canslara söyledi.
Ne söyledi?
Ben yeni gelmişken telefon bakıyordum bir kere.
Hı.
Babaannem Cansu aramıştı. Babaannem telefona baktığında Cansu evde mi Elif demişti. Evet demişti. Sonra uyuyor mu? Evet demişti. Sonra ben orada aslında uyumuyordum. Telefon bakıyordum.
He, seni belki o anda göndermek istememiştir aşkım.
Sonra telefon... Bak ben sonra ne yaptım söyleyeyim mi?
Yalana çok kızıyorum kızım.
Telefona böyle bağırdım ben. Böyle.
Hmm.
Buradayım, uyumadım, yalan söylüyor diye bağırdım.
Ay yapma öyle ama. Çıkmış yalan ortaya. Bak kızım inkar etmiş. Olsun, ne yapacaksın kızım?
<laughs> Benim yalanları verdiğimle benim şeyim.
Hmm, yerim ben kuzumu. Evet, kuzumla çok güzel bir akşam geçirdik. Şimdi evimize geçeceğiz. Bu videomu atacağım. Ee, her zamanki gibi iyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız diyorum. Allah razı olsun. İzleyenler de izlemeyenlerden de razı olsun. Elimizden geleni hiç yapmaya çalışıyorum. Hani destek olursanız çok mutlu oluyorum. İzliyorsunuz zaten. İzlenmeyince ister istemez tabii ki insanın bir modu düşüyor. Bu düşmüyor desem yalan olur. Ne oldu acaba diyorum. Ama olsun, sevenlerimiz de var, bize yetiyor. Allah razı olsun. İyi akşamlar efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum sizlere. Allah'a ısmarladık efendim.
Anne bak bir de
Görüşmek üzere.